Bakayım.
Selamünaleyküm. Kapatıyor. Çok kötü kapı. Aldım haç.
Alsana haç oğlum.
Niye?
Haç alsana bak. Senin var ya karga burnunu var ya karga.
Aldım.
Ha.
Evet. Ben yiyeceğim pizza. Ne demek? Peki. Tamam anladık. Tekek ya. Daha neyse sıkıyor.
Leket mi varmış? Fotoğraf var mı? Fotoğraf.
Yok.
Hayal fotoğraf çekme yok, tamam. Güzel. Gerek yok foto.
Ya bir evde kalmaya gerek yok ya. Abi yeter. Yeter ışık mı ışık.
Leket, tuz, telsiz.
Bak.
Ben alırım, sen git. Sen git. Ben alırım.
Şşş. Ayına.
İsa duvarlarda alfabe bul. Tamam mı?
Ne?
Mesela ben O buldum. R buldum. Aldım onu. R O buldum. Ondan sonra başka bir şey var mı? Duvarlara bak ama. İyice incele. Bak kapı açmış. Bu yok. Bu yok. Mesela bu duvarlar yok. Tamam. Bu yok. Bu yok. Tamam. Bu yok.
Ne ya? Sen yaptı mı?
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Yeter be.
Ne oldu?
Ona.
Vay seni çaka. Sen nasıl bir şeysin? Romero. Lan.
Gidiyor siyah.
Kapı.
Bak bak bak. Değil mi bak bak.
Yok. Bu yok, bu yok.
Ama sen aşağı çok yalancı değil mi?
Bilmiyorum, aşağı yalancı olabilir, yukarıda yalancı olabilir.
O kadar değil ya. Yaptı. Şuna bak. Toy denen. Nasıl yani?
Romero. Nerede R? Ro. Mero. Romero.
M yok ki.
Duvar alfabe bakıyorum ya. Nerede alfabe ya? Çıray.
Şuna bakayım. Aha aha şu şu. Tamam. Oh be. Soğuk mu? Oh, çok iyi. Çok güzel.
Ne buldun? Soğuk ve
Soğuk.
başka bir şey mi buldun?
Tamam. Allah. Başıma tuz.
Nerede ya? Yok.
Allah kahretsin.
Işık almadım.
Hadi.
Bu ne oğlum?
A B. Bakıyor. Dikkat yok. Hadi dikkat.
Baba baba kapı.
Yani. Işık kapatma. Yani ışık kapat.
Ya boş yapma.
Olmadı.
Bence yok mu? Yok mu? E V beş yok bence.
O yani. Yani ışık kapattı ya.
Bilmiyorum, yok. Bence öyledir. Işık kapatamıyor öyle. Olabilir mi? Öyle, sadece öyle. Işık kapatma yok.
Yani neyse ayuye oyu kaç işi kaç işi çevresi ayuye oyu kaç.
Neredesin? Cevap ver, kaç yaşındasın?
Sen konuşma bol sen ayuye oyu kaç yaşına çevresi ayuye oyu kaç yaşına çevresi.
Neyse.
Yeter mi? Yeter mi? Yeter. Sen çok yavaş ya.
Ya tamam, ben şimdi öğrendim. I V F kablosu kötü.
Evet.
Kablo kötü, kablo.
Bence.
Aç. Ekran aç. Aç. Diziyor aç. Tamam. Tabloyu al. Tablo. Yok yok, ışık yok.
Bir dakika. Allah beğenmez. O bakayım ya. Allah Allah.
Bak ta tabloyu al. Tuvaçidi. Bu yok yok. Baba baba. Cam.
Neredeyse ayo kaçışı kaçı çevresi ayo ye oyo ayo ki ayo ki ayo ye oyo kaçışına çevresi ayo ye oyo kaçışına çevresi.
Tamam. Abaddon yok, Abaddon değil.
Ama teke yok mu ışığı yok tuvaleti yok yalvarışı yok ama dur. Yavaş yavaş. Bu lan lan. Bu lan lan.
O ne lan?
Ananı sikeyim bunu.
<chuckles>
<laughs> O kötü.
O neydi öyle?
Yavaş yavaş.
Çok saçma. Çok saçma. Oda girsene oda. Doktor oda.
Dur ya.
Ha? Doktor oda al leket bak. Doktor odası. Leket al doktor odasına bak.
Bir dakika. Sesi yok.
Alo.
Bak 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 bak.
Tamam.
Aa! Tüfek nerede ya? Allah kahretsin. Kaç hafta yiyecek.
Çizim. Çizim.
Hatun.
Hatu. Yani.
Mimyoku hatun. Kaç? On. Tamam. Okey. Tamam. Hastane. Ya şu şu şu.
<chuckles>
Nasıl olmuyor? Ben. Olmuyor.
El, elinde eşya dolu herhalde.
Ha. Ha, pardon. Ya şu kap.
Ya işim kapı ya. Tamam. Şu tüfek ya. Baba başımı tekek ya.
Hop yakala. Leket zor. Bu yok, bu yok. Tamam, bu yok. Sen korktun mu?
Yok be. Şş, gel gel. Şş, gel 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 gel. Teşekkür ederim.
Yok galiba.
Kaç tamam. Yani tüfek ne yani ya? Yok.
Aha. O neydi öyle? Allah rahmet etsin. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok korktum.
<laughs>
Buna ha tüfek yok.
Bilmiyorum, aşağıda olabilir. Baba baba orada. Aşağıda olabilir mi?
Bakarız.
Bak leket. İnşallah yok mu, var mı? Yok.
Ah, ah.
Aha.
Ah. Yok ya. Yani ya. Tüfek ne yani ya? Aa, iki. Bir de kaldı.
Belki iki. Ah. Tamam.
Hadi. Aşkım. Bir de kaldı. Tüfek ne yani ya? Bir kaldı.
Al işte.
Aşağıda olabilir.
Şu.
Aşağıda.
Peki. Yok. Yani tüfek yani yani. Ah be. Ah be. Tüh. Ne yapacağım?
Bilmiyorum.
Bir dakika kaldı köpek ya.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Aşağı git. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Canavar.
Allah kahretsin, bir dakika kaldı ya.
Hadi aşağı in çık.
Bir dakika basisiyor. Ay başı ağrıyor.
Evet.
Tüh.
Hafızalarını bitirmeseydin keşke.
Hadi ya. Bir dakika. Bir. Tamam. Ay işte.
Aha. Bak geldi. Geldi.
Tüfek tüfek.
Yok bir şey yok. Baba baba kaybettin.
Hadi hadi.
Sakin ol.
Hadi.
Tamam. Sakin ol.
Hızlı. Hadi. Tüfek tüfek. Hadi.
Tamam acele etme, sakin sakin.
Oo.
Oh. Oh.
Be.
Kok, kokla.
Ha.
<chuckles> Hadi. Yaz.
Şu şu şu.
Yaz. Ha, aferin.
Çok yap.
Aferin aferin. Hadi. Neredesin?
Yap aşağı.
Heh.
Aş.
Gelsene. Allah Allah. Hayırdır?
Ya. Bitti. Şeyde öldüm.
Evet.
Aşağı yaşasın. Oo, yaşasın. Ah be. Çok ya ya.
Görüşürüz. Hastanem. Çok kötü.
İki tane öldürdün şeytan, iki tane.
Nasıl iki tane bakayım? Eee.
Ya bir bebek öldürdün. Bir bebek. Sonra şimdi köpek canavar.
Ha. Bilmiyorum peki.
Ya demon gelme ya. Pasma gel pasma.
altmış altı kilo çok iyi ya. Şeyde uyumuyor çok iyi. Ayşe baba de be arkadaşım o meydan atayım size Ayşe.